Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz ee, Sylvanian setini açacağız. Kenarları bu şekilde. Hadi hemen açalım. Hemen geliyorum. Evet, makas getirdim. Keselim. Daha bir şey yok. Çok tatlı arkadaşlar. Şunu şöyle paketleri ayıralım. Ay, bunun içinde de varmış. Fark etmedim. Tamam, şimdi şunu açalım. Çok güzel. Bayıldım. Hmm, şimdi burada çekmeceler olması gerekmiyor mu ya? Neyse. Şunu açalım. Açalım. Oha, çok tatlı. Şuna bakın. Lan. Hem açılmıyormuş. Şöyle çok tatlı şeyler var. Çok güzel. Arkadaşlar iki tane şöyle yuvarlak var donut için. İki tane de şöyle. Hadi takalım. Şu şekilde taktım. Sıra bunda. Çok tatlı. Hadi yerleştirelim.
Çok güzel. İçinden şöyle e, un galiba, ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı. Son olarak da şunu açalım. İçinden süt çıktı. Yumurta, bir de e, tabak galiba. Şimdi stickerlara geçelim. Stickerları açalım. Şimdi bunu buraya yapıştıralım. Yapıştırabilirsem de. Ha, yapıştıramıyorum. Şöyle. Ben şunu yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım. Pek düzgün olmadı ama olduğu kadar. Şimdi şu yumurta çıkıyor mu? Dur be, çıkmıyormuş. Tamam, şimdi şu sütü yapıştıracağız. Dur. Şuradan başlayalım. Şöyle. Olmadı ya. Neyse. Arkadaşlar şöyle oldu. Ve Allah. Niye bu düzgün? Ay, yamuk oldu. Arkadaşlar şunu düzgün yapıştıramıyorum. Neyse, olduğu kadar artık.
Şöyle un. Son olanın ne işe yaradığını bilmiyorum ama nereye yapıştıracağımı bilmiyorum. Ama bakalım. Şimdi nereye gelebilir ki bu? Arkadaşlar büyük ihtimal şunun altına denk geliyor. Çünkü başka yapıştırılacak bir yer yok. Onu da şuradan gördüm. Şurada gösteriyor ama ben gösteremedim. Şöyle. Hı, oldu. İşte hazır. Şimdi bunu yerleştirelim. Şurada gösterilene göre yerleştireceğim. Tamam. Şimdi burada nasıl göstermiş? Ha arkadaşlar şimdi <clears throat> şunun şurasına şunu koyuyoruz. Yani dur, şey nerede? Ha. Şunun içindekileri çıkaralım da. Bunun buraya oturması lazım. Oturmadı. Şöyle. Bunun şu şekilde kenara bu. Üzerine bu. Milk şuraya. Yumurta buraya. Şu tabağın üzerinde de şurada donatlar var. Ve kurabiyeler. Şu altta da normalde ben dışarı koyacağım. Bunlar da. He, buldum, tamam. Evet, bitti. Alt kısmı, önü. Arkası da şöyle. Videom bu kadardı. Görüşürüz.